Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere iki adet villanın tanıtımını yapacağız. Villalarımızdan bir tanesi havuzlu, bir tanesi havuzsuz. İkisi de her biri 4+1 ayrı mutfak, 4 ayrı WC banyodan oluşuyor. 3 katlı triplex villalar. Zemin katta salon, salon büyüklüğünde bir ayrı mutfak, bir de WC'si var. Birinci katta 3 tane odası, 2 tane WC banyosu var. Bir tanesi ebeveyn banyosu. En üstte de bir yatak odamız, bir WC banyomuz, bir de terasımız mevcut. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize 2,5 kilometre mesafemiz var. Altınkum sahile yaklaşık 4 kilometre mesafedeyiz. Çünkü burası Hisar Mahallesi merkezi lokasyonda kalıyor değerli dostlar. O yüzden denizlere sağlı sollu 2,5 kilometre mesafede. Aydın Didim Hisar Mahallesi. Güncel fiyatlar: havuzsuz olan villa 11 milyon TL, havuzlu olan villa 11,5 milyon TL. Yani ben havuz istemiyorum, masrafı var derseniz havuzsuzumuz var. Ben havuz istiyorum derseniz havuzlumuz var. Biz sizlere havuzlu olan villayı gezeceğiz. Diğer villanın da bütün işçiliği, malzemesi vesaire falan her şey aynı. Sadece havuz yok değerli dostlar. Otoparkımız var, havuzumuz var. Dört bir yanda bahçe kullanımı, triplex 3 katlı bir villa. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Drone çekimlerinden gördüğünüz üzere dışarıda gayet güzel bir işçilik yapılmış. Terasını açmışlar zaten. Isı, deprem ve yangın yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Kapalı otoparkımız var önünde, havuzumuz var. Dört bir yanda bahçe kullanımı. 3 kattan oluşuyor. Villalar bölgesindeyiz. En yakın denize 2,5 kilometre. Altınkum sahile yaklaşık 4,5 kilometre mesafedeyiz. İşçilik vesaire gayet güzel görünüyor. Dışarıda sıva artı seramik tercih edilmiş. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Binamız tamamen bitmiş. Oturuma hazır bir vaziyette. Siz değerli Didim severleri bekliyor. Bölgesinin bu arada en uygun fiyatlı şu an villalarını sizlere tanıtım yapmaya geldik. Bakın girişten başladık. Ön tarafından yol geçiyor. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Burada 4 adet villa inşa edilmiş. Her biri müstakil. 2 tane satılmış, şu an 2 tane satılık var. Girişlerimiz bu şekilde. Sürgülü bir otopark kapımız var. İçerisinde yaya girişi mevcut. Şöyle tek aracın rahat bir şekilde sığabileceği bir otoparkımız var. Buradan çelik kapı tarafına geçiyorsunuz. Burada havuzumuz var. Havuz başında şu köşede bir kamelya tercih edilmiş. Çok devasa büyüklükte bir havuz değil ama gayet girilebilir değerli dostlar. Denize de çok uzak değiliz. Çocuklar için serinleme havuzu gayet iyi olur. Burada büyük bir bahçe mobilyasının sığabileceği bir alanımız var. İsterseniz çardak da yapılabilir. Dış cephe görüntümüz bu şekilde.
Üst taraflarda mantolama yapılmış. Bu da şöyle ki ısı ve su yalıtımını ikiye katlamış değerli dostlar. Buradan şöyle bir etrafını gezelim. Peyzaj çalışması yapılmış. İçerisinde çamlarımız mevcut. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz. Binanın etrafında yaklaşık 1 metrelik bir yürüyüş alanı. Mutfağın geldiği kısımda ise arka tarafta yani bakın böyle bir alan oluşturulmuş ki kişi isterse havuz başında isterse bahçe mobilyasını buraya atabilir. Çünkü atıyorum yaz aylarında güneş bu tarafa gitti. Siz gölgede oturmak istiyorsunuz. Bahçe mobilyanızı buraya attınız. Gayet serin serin oturup keyfini çıkarabiliyorsunuz değerli dostlar. Bu şekilde bir artımız da var. Arka tarafta da bir oturma alanı tercih edilmiş. Burada da bir peyzaj alanımız var. Yine çam ağaçları ve çim tercih edilmiş. Dışarıdaki görüntümüz bu şekilde. Bir de içeri geçelim. İçeri girdiğimiz gibi uzunca bir holümüz var değerli dostlar. Gayet geniş kullanışlı. Mutfağımız, yukarı çıkıyoruz. WC'miz var. Bir de salonumuz var. Sizlere salondan başlayayım. Villayı tam ortadan böldükleri için salon ve mutfak neredeyse aynı değerli dostlar. Bakın böyle bir salonumuz var. Büyük bir oturma grubu yemek masasıyla beraber rahat bir şekilde sığabilir ama bence yemek masasını buraya atmazsınız. Çünkü mutfak gerçekten çok büyük, kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Zeminde seramik, tavanda havuz ledimiz var. Spotlar vesaire takılmış. Buradan havuz başına bu şekilde rahat bir şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Büyük bir PVC buraya, iki tane de sabit cam buraya tercih edilmiş. Bu da şöyle ki gün ışığından rahat bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bakın panjurlerimiz de mevcut. Her PVC'sinde panjuru var, dilediğiniz yerde tutabiliyorsunuz. Televizyon alanı buraya hazırlanmış. Oturma grubu karşıya gelir. Yani isterseniz yemek masası da gelir buraya ama hiç gerek yok. Çünkü bakın gerçekten büyük bir mutfağımız var değerli dostlar. Yemek masası isterseniz burada 6 kişilik de 8 kişilik de rahat bir şekilde sığabilir. Ve L şeklinde büyük bir mutfak alanı hazırlanmış. Bakın sırasıyla buzdolabı alanı hazırlanmış. Boy dolabı yapmışlar. Fırın ve mikrodalga üst üste gelebilir. Tezgah üstünde çimstone bir mermer tercih edilmiş. Tezgah üstünde PVC'miz var. Onda da aynı şekilde bakın bu şekilde panjur mevcut.
Burada da ankastre setin yeri hazırlanmış. Yeri kesilmiş, hazırlanmış değerli dostlar. Davlumbaz setini de bakın dışarıya kadar vermişler. Üst tarafı pek fazla kullanmayacaksınız ama buradan menfezi dışarı verebilirsiniz. İsterseniz filtreyi de kullanılabilir ama yeri hazırlanmışken bence menfezli iyi olur. Büyük bir ailenin yükünü rahat bir şekilde kaldırabilir. Aynı zamanda hem burada bir kapımız var hem de buradan sürgülü bir şekilde arka taraftaki bahçe alanına çıkabiliyorsunuz. Farzi misal buraya masanızı attınız, oturuyorsunuz. Çelik kapıyı dönmeden rahat bir şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Fransız PVC'lerin bana göre en büyük artısı bu. Kapıların seçimi de gayet güzel olmuş. Bu şekilde havuz ledimiz gerçekten güzel görünüyor. Ama salon büyüklüğünde bir mutfağımız da var yani. Merdiven altında küçük bir WC'miz var. Küçük bir Hilton lavabosu, gömme rezervuarı gelmiş. Ve çıkalım üst kısımlara. Triplex bir villa tanıtacağız sizlere. Basamaklarda mermer tercih edilmiş. Yanlarda bir alüminyum yuvarlak korkuluk. Şimdi üst kata geldik. Böyle bir holümüz var. 3 tane odamız var. 2 tane WC banyomuz var. Oda boyutlarımız gayet kullanışlı değerli dostlar. Bakın. Küçük odalarımızdan bir tanesi bu. Buraya 2 kişilik yatak takımı, televizyon alanı, dolap alanıyla beraber rahat bir şekilde sığar. Dilerseniz 2 kişilik yatak takımını buraya atarsınız. Zeminin tamamında seramik tercih edilmiş. 2 kişilik yatak takımı oraya gelirken buraya da yine isterseniz aynı şekilde gelebilir ama çocuklarınız vesaire falan vardır. 2 tane tekli baza dolapla beraber rahatlıkla bu odaya da sığabilir. Yine tavanda havuz ledimiz var. Bu arada evin sıvı altı ısı pompası ve uydu sistemi tesisatları kurulmuş. Geldik ana yatak odasına. Bu odamızda hem WC banyomuz var, hem balkonumuz var, hem de geniş büyük bir oda değerli dostlar. Mesela yatak başı bu tarafa hazırlanmış. Dilerseniz büyük bir dolapla beraber çift kişilik bir yatak takımı sığabilir. Tavanda havuz ledimiz var. Bir de WC banyomuz var. Fatma bir sana zahmet göster. Duşakabin alanı, gömme rezervuarı, Hilton lavabosu vesaire yapılmış. Aynı zamanda havalandırma için PVC tercih edilmiş. Bir de balkonumuz var. Aynı zamanda ısı pompasının makine dairesi de buraya hazırlanmış. Yani doğalgaz gelirse buradan bağlantı yapabiliyorsunuz. Şayet gelmese de ısı pompası kullanabiliyorsunuz. Bir de bizim ortak WC banyomuz var.
Halka şeklinde bir duşakabin alanı, gömme rezervuarı, Hilton lavabo çalışması. Gayet büyük bir WC banyo. Dediğim gibi basamaklardan mermer tercih edilmiş bu arada. Üst kata geldik. Zemin 1, 2. Burada da bir WC banyomuz var. Gördüğünüz üzere yine aynı şekilde duşakabin alanı, gömme rezervuarı vesaire her şey sığmış değerli dostlar. Biraz meyilli ama burası. Çatı olduğu için biraz meyilli. Bu odamızda da aynı şekilde biraz meyil var. 3 tane yatak odamız orta katta var. Bir tane de burada var değerli dostlar. Yine burada da 2 kişilik bir yatak takımı sığabilir. Ama mesela burada ne yapabilirsiniz? Şu alanı bir dolapla kapatıp bir yüklük tarzında da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda işin iyi taraflarından bir tanesi şu değerli dostlar. Hem odanın içerisinden hem de koridordan terasa çıkabiliyorsunuz. Terasımız da gayet büyük. Aynı zamanda terasta da aynı şekilde böyle gösterecek olursam sizlere. Dolapları, tezgah alanı yine altta olduğu gibi çimstone vesaire tercih edilmiş. Country malzeme tercih edilmiş. Yani buraya masa sandalyenizi attığınızda oturduğunuz zaman aşağıya gidip bir şeyleri getirip götürmek zorunda değilsiniz. Ekstra bir şeyleri buraya koyup burada da değerlendirebilirsiniz. Buralarda da mesela böyle alanlar var. İsterseniz depo tarzında kapatıp kullanabilirsiniz. Üstünü kapatmışlar zaten. Dilerseniz etrafını da siz kapatabilirsiniz. Ama bence böyle gayet güzel görünüyor. Zeminde seramik, yaklaşık 20-25 metrekarelik bir terasımız var. Triplex teraslı villa isteyenler için söylüyorum. Bölgesinin şu an en mantıklı fiyatı değerli dostlar. Özellikle ayrı mutfak, özellikle geniş mutfak isteyenler için söylüyorum. Kesinlikle mantıklı yerlerden bir tanesi. Hatta şu an en mantıklısı diyebilirim sizlere. Bu bölgedeki şu an 2 katlı 3+1'lerin fiyatları 12 milyon 13 milyonken bu villalar şu an en mantıklı villalar. Dilerseniz detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik değerli dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.